Gel buraya gel, dinleme oradan. Sana diyorum.
Efendim baba.
Araban olmayınca zor mu geldi ateş peşinden koşmak?
Sanki kapıları üstüme kilitlemeyeceksin. Evden çıkabiliyor muyum?
Çık kızım. Kapı orada. Sallasan kendini 45 dakikada merkezdesin. Gerçi tepede güneş var ama olsun. E artık paran da olmadığına göre bu yaz beachlerde salınamayacaksın. Maazallah bronzlaşamazsın, sosyeteye yetişemezsin.
Bak çıkıyorum. Sonra...
Sonrası yok. Çık.
Gitsin. Görüşsün. Biraz eziyeti çeksin. Bak gör. Zul gelecek o çocuk için çektikleri.
Senin dediğin tutmazsa ben ne yapacağımı biliyorum.
Selam bayan.
Bayanı sevmiyorlar oğlum. Kadın diyeceksin.
Pardon. Bırakalım mı?
Ha yok, ben size otostop çekmemiştim.
Otostop şahsa göre değişiyor mu kanka? Ben mi yanlış biliyorum yoksa?
Piyangodan biz çıktık. Beğendiremedik herhalde.
Yavaş yavaş dokunacaksın. Kasarsa kendini.
Tamam. Böyle mi ya?
Yavaş huysuzlanmasın.
Tamam yavaş yapıyorum zaten. Ha tamam bırak bakayım bana bir. Ver. Hı.
Yavaş yavaş.
Böyle mi?
Evet. Ya huysuzlanıyor. Kız şunun sesine.
Alo.
Kaydet artık ya. Annemin numarası bu. Neredesin?
İş buldum, çalışıyorum.
Ne iş ya?
İşte bilmiyorum, mandıra bozması bir yer işte.
O ne?
Peynir yapılan yer.
Ne alaka?
Alara nasıl ne alaka ya? Para kazanıyorum kızım.
Kim var yanında, yalnız mısın?
Keçiler.
Ateş 50 derecede yürümek zorunda kaldım ve bana keçiler mi diyorsun? Kimlesin, yalnız mısın?
Alara yalnızım.
İyi. Hadi gel al beni.
Arabam mı var benim Alara? Kızım neyle geleyim alayım seni ya? Çalışıyorum diyorum. Akşam görüşürüz, sen merkeze geçince Bodrum'a ara beni.
Kolay olduğunu falan mı sanıyorsun dolmuşla merkeze gelmenin? Sen bari bana konum at. Belki merkezden yakınsındır, ben senin yanına gelirim.
Tamam atayım da sen bulamazsın burayı yani zannetmiyorum.
Of. Tamam Ateş, konuşuruz.
Tamam canım ben de öpüyorum. Hadi görüşürüz.
Neden yalnızım dedin?
Şimdi şey olmasın diye.
Ne olmasın diye.
Ya Alara hassas biraz da işte hani kendi kendine düşünür falan.
Her işin bir garip. Kendi kendine nişan takıp inanıyor.
Kızım, böyle oturup durursan ancak akşam varırsın merkeze. Hadi bakalım biraz tempo, tempo, tempo. Akşama yemeğe evde ol.
Efendim Ceyda teyze.
Alo Uzay. Konum atıyorum, hemen gel beni al.
Tamam, iyi misin sen?
Uzatma Uzay. Hemen gel beni al.
Alara aradı, Alara aradı. Alara, Alara, beni, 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 Bihter'ini.
Küfür etmek için mi aradı?
Yok yok, ateşe dövdürmesin.
Kim kimi dövdürüyor kıza?
Kesin tuzak.
İnşallah bir güzel döver de seni. Benim de içim rahatlar.
Başkasına bel bağlama sweetheart. Bak mesela senin ipin benim elimde. Alara'ya söyleyeyim istersen onu senin sattığını. Hadi bebişim konuşuldu bunlar. Bak sevgilinle havuz keyfi. Ben ne yapayım, yalnızlıktan öleyim mi?
Ne sevgilisi oğlum, laf çıkartmasana ya.
Kaçtım ben cicişler.
Yemin ediyorum aklını kaybetti.
Tabii kaybederim oğlum. Aşkım aradı lan, aşkım. Woman of life. Sizin kalbiniz yok mu lan? Do you have any heart?
Su, aşkım. Hoş geldin. Ne yapıyorsun sen burada?
Asıl sen ne yapıyorsun?
Merhaba Su. Çok güzel. Atlasana. Çıkamıyoruz sabahtan beri.
Neden açmadın telefonlarımı?
Ha, görmemişimdir ya.
Dün geceden beri.
Ya aşkım yeni uyandık. Yani yeni uyandım ondan görmemişimdir. Bakmadım daha telefonuma.
Ya sen nasıl kalabiliyorsun hala burada Uzay'ın yaptıklarından sonra?
Sen nasıl hala kelebekle görüşüyorsun bize yaptıklarından sonra?
Ne yaptı kelebek ya?
Ne demek ne yapmış kelebek? Düpedüz bizi ayırmaya çalıştı.
Abartıyorsun Cenk.
Ha.
Ya kavga etmeyin. Hayat çok güzel.
Susmayacak mı bu? Neyse. Seni merak etmiştim, ondan geldim.
Su, dursana bir gel içeride konuşalım.
Aa, hayatta bırakmam. Cenk, baksana kızın haline. Kan ter içinde perişan olmuş. Bende var bikini. Hadi geç.
Sen bir saniye müsaade eder misin bize?
Yok yok. Ben müsaade edeyim, siz devam edin. Benim yapacak işlerim var zaten.
Su bekler misin? Nereye gidiyorsun? Ben de geliyorum seninle.
Hiç gerek yok.
Kıskandın mı sen beni?
Ne kıskanacağım
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.